Sağ olun. Elimizden geleni yapacağız artık. Geçmiş olsun.
Sağ olun, sağ olun.
İsmim Münir, avukatım. Kız kardeşin başına gelenleri duydum.
Çok kötü, çok. Çok kötü.
Evet, çok kötü. Hadi gel biraz konuşalım seninle. Ha? Gel şuraya otur hadi. Bak, neler hissettiğini anlıyorum. Gerçekten. Rahmi Bey değil mi? Rahmi'ydi değil mi? Ben size yardım etmeye geldim. Kimin yaptığını söyledi mi kız?
Ağlıyor. Fatmagül hep ağlıyor.
Anladım, tamam peki. Başka bir şey söylemedi yani.
Ağlıyor.
Peki anladım. Bak merak etme, ben size yardım edeceğim. Hep yanınızda olacağım. Avukata ihtiyacınız olur diye geldim.
Allah razı olsun.
Merak etmeyin, halledeceğim bu işi.
Allah razı olsun.
Kızı kim bulmuş?
Bir kadıncağız bulmuş. Ebenine bulmuş, ebenine.
Peki ona bir şey söylemiş mi?
Konuşamıyor ki. Hep ağlıyor Fatmagül, hep ağlıyor.
Tamam, anladım.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, buyurun.
Reşat Yaşaran'la konuşmaya geldim. İsmail abi merhaba.
İstemem canım, sağ ol.
Münir'i İstanbul'da mı bıraktınız? Niye ortalıkta yok?
Olur mu? Nişan hazırlıkları için o önceden geldi. Birazdan gelir. Hakikaten geç kalmış.
Herkes dün geceden yorgun tabii ki. Ya ne kadar güzel bir nişan olmuş. Herkes anlatıyor. Biz kaçırdık.
Aslında bu gece de nişan yaptık sayılır. Yemekten önce yine yüzük taktık da.
Aa!
Sorma. Bir yerlerde düşürmüş.
Bu evde bir yerde biliyorum ama bulamadım işte. İstanbul'a gidince aynından alıp takacağım.
Nişanda takılan yüzüğümüz olmayacak ama.
Meltem.
Şu yüzük meselesi fazla uzamadı mı canım? Sen de kaybedebilirdin.
Ama kaybetmedim.
Kendimi affettireceğim söz.
İstanbul'da da bir kutlama yaparız artık ha. 40 gün 40 gece tam Selim Yaşaran modeli.
Baba? Ay yetişir canım, sağ ol.
Ben de hafta başında Ankara'da olacağımı ama sizi rahatsız etmem. Malum mecliste işiniz çok.
Yo yo, olur mu? Mutlaka bekliyorum. Rıfat Bey'le de konuştuk. Geldiğinizde mutlaka uğrayın.
Rıfat gelemez ama ben çayınızı içmeye gelirim mutlaka.
Affedersiniz.
Ender Hanım, bundan alın.
İstanbul'a döner dönmez derhal rejime başlayacağım.
Aman efendim, sizin hiç ihtiyacınız yok.
Ne oluyor?
Ha, yok bir şey hayatım.
Sizde bugün bir tuhaflık var ama hadi hayırlısı.
Efendim abi?
Şimdilik yırttınız. Kız bir şey söylememiş, tarif falan da vermemiş. Üf, çok da zavallı. Doktorlar, psikologlar ama nasıl olsa konuşacak sonunda.
Zaman kazandık ama değil mi? Sen bu arada ayarlarsın bir şeyler.
Bilmiyorum, dur bakalım. Kızın bir abisi var, sessiz sakin bir adam. Hafiften de geri zekalı gibi.
Atıyorsun.
Dua et de bir aksilik çıkmasın.
Çıkmaz çıkmaz. Sen halledersin biliyorum.
Tamam, geldiler mi sen onu söyle.
Evet evet, herkes burada, seni bekliyoruz.
Tamam, geliyorum şimdi ben. Hadi görüşürüz.
Tamam, görüşürüz abi, sağ ol.
Ben ne bulduysam yedim de yazık Şemsi konserveyle beslendi.
Midem hassas, ne yapayım biliyorsun.
Ha, ben de sevmiyorum öyle çiğ balık. Ne o sushi muşi.
Evet, boş kalmasın kadehler. Cambridge'e kabulünün şerefine.
Tebrikler, hayırlı olsun.
Teşekkür
Sağ olun. Hadi sevgilim.
Sağ olun. Sağ olun.
Darısı bizimkinin başına.
Biz o dükkanı çoktan kapattık.
Canım sen bir bak istersen.
Affedersiniz, rahatsız ettim. Reşat Bey.
Geliyorum. Pardon.
Bu sabah size bahsetmiştim. Bizim bandıracılar var ya. Hani kızın başına bugün...
Benim adım Mukaddes Ketenci.
Evet.
Fatmagül Ketenci'nin yengesiyim. Afiyet olsun.
Sağ olun.
Ne istiyorsunuz benden?
Yalnız konuşalım isterseniz. Misafirlerinizi rahatsız etmeyelim.
Hanım. Hanım. Dur bakayım.
Yine biri eniştemden iş istiyordur.
<laughs> İşçi bulma kurumu gibi çalışıyoruz burada zaten.
Sabrımı taşırmadan söyle ne söyleyeceksen.
Fatmagül Ketenci kim?
Bilmem.
Öyle dedi değil mi? Onun yengesiyim dedi.
Bu senin oğlunun alyansı. Fatmagül'ün ırzına geçtiği yerde buldum.